Arkadaşlar bugün güzel bir av oldu. Sürdürülebilir avcılık için balıklarımızı geri bırakıyoruz. Yemediğimizi söylemiştik. Bakın burada bayağı bir kefalimiz oldu. Hatta suyun geçeyim şöyle daha iyi görün. Hemen çok zarar vermeden bu koca balıklarımızı suya iade edelim. Mesela bir tanesi
Boy göster kardeşim şöyle bir.
şu şekilde. Güzel bir balık.
Hı.
Bayağı kolum kadar var yani. Evet, hadi gönderelim, öpüyoruz. Geleceğe miras bunlar. Evet. Hadi.
Yüz bakalım koca balık.
Evet. Bir tanesini gönderdik.
Koca balığın bir tanesi.
İkincisi yine yine bu da güzel balık. Yine bunu da hemen oksijenliyoruz. Hop.
Hop.
Gitti.
Bacak aramdan geçti.
Evet. Evet arkadaşlar, bu da güzel.
Güzel bir boy daha. Dev kefalleri salıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Evet. Yani bilmiyorum, böyle tutuyoruz, salıyoruz. İyi mi değil mi ama ben bunu sportif balıkçılık için yapıyorum. Hoşuma gidiyor balık tutmak. Ama canlıları öldürmeye, zarar vermeyi sevmiyorum. Böyle tekrar suya iade ediyorum, bilmiyorum. Spor amaçlı yaptığımız için iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Ama ben kötü olduğuna inanmıyorum ya. Kötü olduğunu bilsem yapmazdım. Evet, hadi bakalım. Son balığımız arkadaşlar. Bu da.
Onu da öp gönder o zaman.
Da. Hadi bakalım. Büyüyün de geleyim bakayım. Büyüyün de gelin. Daha büyüklerinizi istiyorum. Allah. Dur.
Adam gidecekmiş zaten. Adam balığı elinle bile yakalıyor.
Balıkçılık bunu gerektirir. Sok suyun altına.
Evet arkadaşlar, balığımız. Artık bize o kadar çok alıştılar ki gitmek istemiyorlar.
Bugün de avcılığımızı bitirdik. Güzel bir av oldu. Keyif aldım. Mutlu oldum. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Görüşürüz arkadaşlar.